Birazdan babanla tanışacaksın oğlum. Gözüm arkada kalmayacak.
Zeynep yarın ya da birkaç gün sonra bütün gerçekleri öğrenecek. Bu yalanı öğrenmiş olacak.
Selam arkadaşlar. Canım Annem dizisi Nazlı'nın evden gitme kararı ile devam edecek. Nazlı gitmeden önce Zeynep ile konuşmak istiyor. Nazlı, Zeynep iyileştiğine göre ona gerçeği söylemenin bir sakıncası olmadığını düşünüyor. Öncelikle Nazlı bir an önce gitmekten vazgeçsin. Melek cadısının sinsi planı gerçekleşmesin. Melek öfkeden delirsin. Nazlı yeğenini o ruh hastası melek cadısının insafına bırakmasın. Murat ile Nazlı'nın aşkı devam etsin. Benim gibi düşünenler videonun beğen tuşuna bassın lütfen. Nazlı ile Murat konuşurken Zeynep gelecek. Ama Zeynep konuşulanları duymayacak. Nazlı Zeynep üzülmesin diye gitmekten vazgeçecek diye düşünüyorum. Melek pusuda bekliyor. Nazlı giderse Murat'ın onunla evleneceğini hayallerini kuruyor. O yüzden şimdilik ameliyat olmayacak. Murat onunla asla evlenmez. Diziye yeni katılan Hakan ile Gül arasında duygusal bir bağ oluşacak. Zavallı Furkan, Ela ile tanıştığından beri bir türlü yüzü gülmedi. Psikopat Levent'ten kurtuldular. Daha bunun etkisi geçmeden Furkan yine kendini bir olayın içinde bulacak. Furkan çocuğu ile tanışacak. Galiba senarist Furkan'ın mutlu olmasına müsaade etmeyecek. Sizler de değerli düşüncelerinizi bizimle paylaşmayı unutmayın lütfen. Kanalıma abone olduğunuz için teşekkürler.